Barbie ve ailesi.
Ay ne kadar heyecanlıyım. Çocuklar, siz de çok heyecanlı olmalısınız. Evet anne, ben çok heyecanlıyım. Evimizde böyle değişik yabancı biri, üstelik çok sevdiğim biri. Harika olacak. Anne, bir daha anlatsana. Niye geliyordu Maşa bize? Tatlım, anlattım ya daha önce. İşte Maşa'nın on beş günlük bir dil eğitim programı varmış ve bizim evimize gelecek. Ben başvuru yapmıştım. Yabancı misafirlere evimiz açıktır diye. İşte Maşa da bu yüzden bizim evimize gelecek. Çok şanslıyız. Evet anne, ay ne harika bir şey bize anlatır. Ay acaba koca ayıyla olan serüvenlerinden de bahseder mi? Bence eder. O gerçekten ünlü bir film yıldızı. Çok da tatlı biri. Telefonda konuştum. Öyle şirin konuşuyordu ki.
Ben sizin gibi düşünemiyorum çok fazla. Filmlerini izlediğimden bu yana biraz kalbim küt küt atıyor açıkçası. Düşünsenize aynı şeyleri burada da yaptığını. <gasps> Üç çocuğumuz var, iki köpeğimiz var, üzerine de bir de Maşa misafirimiz var. Gerçekten hayat çok zor olacak.
Ardacığım öyle söyleme. Maşa çok tatlı biri. Çok merakından o yaramazlıklar. Aslında merak etmemesi için ona her şeyi anlatırsak, açıklarsak bence hiç sorun olmaz. Ah geliyorlar, bakın bakın geliyorlar. Aa evet geliyorlar. Herkese merhaba. İşte karşınızda küçük misafiriniz Maşa. Yol boyunca o kadar çok soru sordu ki çok heyecanlı. Umarım çok iyi vakit geçirirsiniz. Ben şimdi onu size teslim ettim ve işime geri dönüyorum. Hoşça kalın. Eğer bir sorun olursa lütfen beni arayın. Maşacığım hoşça kal. Seni daha sonra tekrar göreceğim tatlım. Hoşça, hoşça kal. Görüşmek üzere. Maşacığım hoş geldin. Hepimiz heyecanla seni bekliyoruz. Merhaba. Ben sizi çok merak etmek. Merhaba. Maşa, sana ailemizin tüm üyelerini tanıştırmak istiyorum. Kızım Ceren. Ceren. Ben var doğru söylemek. <laughs> Evet. Ay çok eğlencelisin. Harika. Seninle çok iyi vakit geçireceğiz. Benim adım Ceren. Sen, sen var. Maşa olmak. Ah, evet, evet. Ceren, ben Maşa. Oğlum Can. Maşa, hoş geldin evimize. Çok heyecanlandık. Seni çok bekledik. Ben seni anlamadı.
Ben çok heyecanlandım diyorum Maşa. Maşa, anladın mı şimdi? Oo, çok ses, çok ses. Cancım, Maşa'nın kulakları duyuyor. Sadece Türkçeyi çok iyi bilmiyor. O yüzden anlamadığını söyledi tatlım. Aa, anladım. Ne bileyim, yüksek sesle konuşunca sanki anlar gibi geldi. <laughs> Çok komik. Hoş geldin Maşa. Hoş buldum.
Maşa, hoş geldin evimize tatlım, hoş geldin.
Aa, ve küçük kızımız Melis. O daha bir bebek. Şimdi de uyuyor. Onu sana daha sonra göstereceğim Maşacığım. Ben var çok mutlu. Çok teşekkür. Siz çok iyi aile. Aa, ne de güzel konuşuyorsun. Harika. Hadi bakalım şimdi hepimiz içeri girelim. Maşa'ya kalacağı odayı gösterelim. Ceren'cim sen Maşa'yla ilgilenirsin, tamam mı? Ben de masamızı hazırlayayım. Tamam anneciğim.
Bakalım başımıza ne işler açılacak.
İşte Maşa'yla ilk akşam yemeğimiz. Çok heyecanlı bir gün. Ay Arda, ne kadar güzel oldu. Baksana hayatımıza bir renk geldi. Maşa bence iyi ki geldi evimize.
Ya evet, hayatımıza renk geldi gerçekten. Mesela hayatımızdaki bir renk nerede? Melis nerede tatlım?
Nasıl yani nerede? E uyuyordu ya.
Hala uyuyor mu çocuk?
Evet, biz yemeğe geçmeden önce bir baktım uyuyordu.
Allah Allah, hasta olmasın sakın.
Yok tatlım, ateşi de yok, hiçbir şey yok. Mışıl mışıl uyuyor. Biz yemeğimizi yiyelim, sonra onu da uyandırıp yemeğini yedireceğim.
Ha tamam o zaman.
Hadi bakalım şimdi tavuk servisine başlıyorum. Herkes tavuk yer değil mi? Evet evet, ben var. Ben var tavuk çok sevmek, çok sevmek. <laughs> Çok tatlı anne, baksana ya nasıl konuşuyor. Ben var tavuk çok sevmek. Anne ben de çok sevmek. Bana da tavuk. Ben de var çok sevmek tavuk anne. Bana da tavuk anne. Tamam hadi hepinize tavuk servisi yapacağım. Harikaydı yemek, harika, leziz, çok güzeldi. Afiyet olsun Maşacığım. Ben şimdi tabakları içeri götüreceğim. Birazdan da tatlı servisine geçeceğim. Harika, tatlı çok sevmek. Ben de tatlı çok sevmek anne. Anne ben de tatlı çok sevmek.
Allah Allah, ailenin bütün konuşması değişti. Ben sevmek, ben yapmak, ben gitmek, böyle konuşma mı olur yahu? Ceyda, bu durumu nasıl toparlayacağız bilmiyorum. Yani böyle başımıza iş açtın.
Ardacığım ne kadar huysuzlandın. Ay çocukların yanında konuşma böyle. Ne yapalım canım? Çocuk bunlar, biraz heves ediyorlar. Geçer çok yakında bu konuşmaları. Hadi hadi sen gel de bana yardım et, şu masayı toplayalım.
Hah, bilet yine bana kesildi. Arda, hadi bakalım yardım et. Allah Allah. Ben bu tepsiyi alıp mutfağa götürüyorum canım.
Ay tamam, harika. O en ağır olanıydı. Yok yok, hayır, tepsi kalmak burada. Ben yemek onları.
Allah Allah, bunları yiyecekmiş. Ceyda, bu kız doymak bilmiyor, farkında mısın? Yedi ya bunlardan.
Ay ne yapalım? Demek ki bizim yemekler çok hoşuna gitmiş. Ver çocuğun önüne tepsiyi, istediğini yesin.
Tamam Maşa, getiriyorum. Yesin bakalım. Peki ben neyi götüreyim şimdi?
Salatayı al tatlım sen. İstersen ekmekleri de alabilirsin.
Tamam, alayım tatlım. Tamam, ben salatayı aldım götürüyorum.
Ben var salata sevmek, salata yemek ben.
Allah Allah. Bu her şeyi yiyecek. Bütün evi yiyecek. Buzdolabını getirsen ben var sevmek, ben var yemek diyecek. Ceyda, ne yapacağız?
Ay hayatım ne yapalım? Demek ki çok acıkmış çocukcağız. E ver yesin.
Ne yapayım tatlım ben şimdi? Neyi kaldırayım?
Elmalı payı götür bari, onu yemeyecek galiba.
Tamam, onu götüreyim. Hadi ben gidiyorum mutfağa.
Ben, ben var pay sevmek yemek, ben pay yemek. Pay yemek istemek ben.
Allah Allah. Payı da yiyecekmiş Ceyda. Yahu bu beni de yiyecek sanki. Baksana şunun gözlerine, yemeklere nasıl bakıyor. Of, götürüyorum o zaman Ceyda payı da.
Ay götür götür Arda, ne yapalım? Evet biraz iştahı açıkmış doğrusu.
İştahı mı açık? Buna iştahı açık denmez. Bu maşallah o koca ayı var ya hani filmdeki koca ayı. İşte aynı onun kadar yiyor maşallah ya. Yani yanlış anlaşılmasın, ona öyle demek istemiyorum ama hani iyiymiş, iyiymiş bizim çocuklar bu kadar yese yani olmaz herhalde.
Ay o değil de yesin tabii, ne olacak? Ama yani bir de hastalanırsa gece gece. Her şey değişik geldi çocuğun, hoşuna gitti. Yedi de yedi, yedi de yedi. Ama ne bileyim gece öyle fenalaşır falan. Başımıza bir de iş açmayalım.
Bence o alışıktır. Ben bunu da götüreyim bakayım. Yesin yediği kadar artık, ne yapalım. Doysun çocuk.
Ha, ben var doymak, yemekler şahane. Çok leziz, çok leziz. Ceyda, teşekkür Ceyda. Ay anne, bu mutfakta ne varsa yedi ama ya. Aa Maşacığım, afiyet olsun tatlım, doydun değil mi? Başka bir şey yer misin? Gerçi kalmadı da. Aa, pardon, siz ne dedi ben anlamadım. Afiyet olsun, afiyet olsun. Bizde böyle derler yemekten sonra. Başka bir şey diyorum, ister misin? Teşekkür, ben doydu, ben doydu. Sonra dondurma yemek. Sonra dondurma istiyorum şimdi. Çok doydum, başka hiçbir şey yiyemem.
Ay şükür doydu. Baksana yetmedi, daha mutfaktan neler taşıdım. Bütün tabaklar maşallah bomboş.
Haydi bakalım başımıza bir iş açtın Ceyda. Haydi bakalım Ceyda.
Ay Arda öyle deme. Ben de bir ürktüm ama neyse artık yarın bütün gün mutfakta uğraşır, çalışır, yemekler yaparım. Hiçbir şey kalmadı. Yarının yemekleri bile bitti. Vallahi pes. Bu nasıl bir mide ben de anlamadım. Neyse bir şey olmasın da. Hadi bakalım sen çocukları topla yukarı. Film izleyin, ben de geliyorum.
Tamam hayatım, hadi.
Ben var film izlerken dondurma yemek çok sevmek ben çok sevmek.
Barbie ve ailesi.